Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Özkan'la beraber uzun zamandır gitmek istediğimiz ama bir türlü havanın güzel olmadığı için gidemediğimiz Polonezköy Tabiat Parkı'na gideceğiz. Ee, umarım güzel olur. Ee, arkadaşlarımız gitmişti, güzel beğenmişler. Biz de fotoğraflardan baktık, güzel gözüküyor. O zaman dedik ki yani bugün hava güneşli, neden gitmeyelim? Öyle oraya gidiyoruz şimdi. Yollar çok güzel.
Değil mi? Yollar full ormanın içinden gidiyorsun.
Bayağı güzel. Beğendim yani ben. Aynı orman içinde böyle bir insan içi açılıyor yani böyle. Kulağım tıkandı.
Bizim oralarda alışık olmadığı için ormana.
<laughs> Aynen. <laughs> Bizim orada orman olmadığı için e, güzel geldi yani, bilmiyorum. Bayağı bir köpek var. Yalnız buradan gittiğinizde dikkat etmeniz gerekiyor köpeklere vurmamak için. Bir de motorla gelecekler, gerçekten dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü köpekler motorları havlıyor ya. Ondan sıkıntı yani motorla gelecekler. Öyle arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Umarım güzel bir video olur. Uzun zamandır video çekemiyorum. Çünkü bir koşuşturma içerisindeyiz. Sürekli e, evimiz için bir şeyler yapıyoruz. Evlenmemize az kaldığı için. Öyle yani. O zaman görüşürüz. Kameraya bakmadım hiç farkındaysan Özkan. Hep bu taraflara falan baktım yani.
Evet, kameraya da bakmıyoruz.
Neden öyle yaptım bilmiyorum, neyse.
Ama etraf çok güzel ya, o yüzden olabilir.
Ama şey, hem etraf çok güzel hem de uzun zamandır video çekmediğim için böyle bir e, heyecan değil de nasıl çekeceğimi unuttum yani. <laughs> Öyle oldu. Bugünkü makyajımı beğendiniz mi? Eyelinerımı ve farımı Çağla sürdü. Çok beğendim. Rujumu ben sürdüm. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Kıyamet kopsa cihan durur da bize yok. Öylece savrulur gözlerinde kaybolur gökyüzünde yine çok. Başka samanyolun bu galaksi dar bize gel yorulma bebek ol. Bu nasıl bir yolculuk, nasıl sihir gibi mucize. İlk dördüm olduk dolunay, bitirdik kaçtık korkulardan. Alçak baktım bulutlar çok yüksekte ve güzelem tam gecenin köründe. Burada gökyüzünde, ellerin ellerimde. Tamamlandım bir yer birbirimize yörünge.
Çok köpek var.
Gözlerimizin önünde.
Motorla geçenler buradan sıkıntı yani, değil mi? <laughs> Çok köpek var ya.
Buraya demek ki şey yapıyorlar ya, köpekleri bırakıp bırakıyorlar demek ki sokak köpeklerini buraya getiriyorlar.
Ne yapıyorlar?
Toplayıp getiriyorlar ya.
Baksana. Ölü falan değil değil mi? Bu uyuyor.
Yok, hepsi uyuyor.
Minik inekçikler. İnekleri özledim ya. Köyümü özledim der gibi.
Köye gitmek istiyorum değil mi?
Köyüme gitmek istiyorum. Şu inekleri görmek istiyorum. Şu yeşillikler falan harika ya. Gerçekten. Senin köyün yok ki Özkuş. Nereden köy?
Var, benim köyüm var.
<laughs>
Benim çok köyüm.
Arkadaşlar Özkanların köyü olmadığı için <laughs>
Nasıl yok köyü ya? İki tane köy var. Annemin köyü de var.
hep şey yapıyorum, diyorum ki ya sizin köyünüz yok falan filan. Çünkü onların köyü yani şöyle, yani onun dedesi falan çok erken gelmişler. Benim dedemler o kadar erken gelmediler. Yani ben köy hayatı yaşayabildim. Ama onların dedesi çok şey geldiği için, erken geldikleri için köylerinde her yer yıkık dökük ve evleri yok ama bizim evimiz falan var yani.
Bizimkiler çok erken gelmişler. Bir de kimse kalmadığı için fazla gidemedik.
Aynen. Bisikletli insanlar var önümüzde, onları için.
Evet, bisiklet sürüyorlar. Çok zayıflar ya gerçekten. O yüzden yorulmuyorlardır değil mi bisiklet sürerken?
Bacak kaslarına baksan.
Ben çok yorulurum bisiklet sürerken. Değirmen Park diyor burada.
Kahvaltı.
Ücretsizdir diyor.
Kahvaltı mangal.
Pardon, iç-, içkisizdir yazıyormuş. <laughs> Ben dedim ki nasıl ücretsiz?
Alkolsüzdür. <laughs> Alkolsüzdür yazıyor.
<laughs> Nasıl dedim ücretsizdir. Size biraz yolu çekeyim çünkü burada, e, bir şeyler görebiliriz.
Buralar gerçekten güzel ya.
Atlar var burada.
At.
Köpek var aşkım, dikkat et.
Bak.
Güzel yani. Bulutlar çok güzel görünüyor. Burada kenarlarda genelde burası hep villa yerleri. Villa ve düğün yerleri yani.
Kır düğünleri falan çok yapılıyor burada.
Kır düğünü.
Düğün, davet, açık fotoğraf.
Belki ileride YouTube'dan aşırı derecede ünlenirsek biz de Özkan, şurada çok güzel yerler varmış.
Evet, Cumhuriyet.
Biz de
Burası Cumhuriyet Köyü arkadaşlar. Bilmeyeniniz varsa.
Özkan belki ünlenirsek burada bir kır düğünü yaparız nikah tazelemesi olarak. Ne dersin?
Evet, olabilir.
Eğlence. Takipçilerimizi de çağırırız ama. Takipçilerimizi de çağıralım bence ya.
Herkesi çağıralım. Zaten fazla bir takipçimiz yok yani o yüzden çağırabiliriz.
Evet. <laughs> Belki o zaman zaten ünlenirsek diyorum. Ünlenince takipçimiz çok olacak ama çağıralım, ne olacak ki?
Olur.
Öyle bir şey yapabiliriz. Buralarda böyle yemek yerleri falan filan var. Oraya gidince yine çekerim. Ben biraz daha yolu çekerim size. Ormanlık yerler harika. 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 Çok güzel. Git git bitmiyor. Yaklaşık beş dakika sonra varış noktamızdayız.
beş dakika mı kaldı daha?
Evet. Arkadaşlar bakın dizi çekimi var şu an.
Bak bak. Gördün mü, hepsini silah giydirmişler. Asker, asker öyle işte. Ben de böyle çok oynadım biliyor musun?
Ya. <laughs>
Ben de böyle elimde silah, böyle kıyafetler falan giyiyordum, oluyordum. Bak karavanlar falan. Ambulans da var.
Burada çekiliyor ha. Demek ki diziler.
Evet. Burada da çekiliyor bölüm bölüm. Kiralıyorlar, çekiyorlar. Ben öyle çok oynadım işte.
Havanı da attım, teşekkürler. üç dakika gösteriyor şu an. üç dakika. Ay şu yeşil ev ne kadar güzel. Değil mi?
Evet.
Bunun altında şey var, hediyelik eşya. Ay bu ağaç da çok güzelmiş. İyi ki kameramı kapatmamışım.
Bak yukarıdaki ağaca.
Evet, çok güzel görünüyor. Şurada tarihi evler gibi böyle evler var. Size gösteriyorum derken ben göremiyorum.
Bak insanlar yürüyerek gidiyor herhalde şeye, parka.
Nasıl gidiyorlar? Yürüyerek burası zor bence.
Bunların hepsi parktan mı geliyor?
Belki burada oturuyorlardır.
Ama burada baksana Polonezköy Camii İ E T T durağı var.
Evet, otobüs geliyor.
Otobüs geliyor o zaman buraya. İnsanlar yürüyor ve köpüşler var burada. Burayı bir şey böyle adalara da benzettim bir tık.
Evet, çok az kaldı. Gelmek üzereyiz. iki dakika kaldı.
Değil mi?
Bak bunların hepsi yürüyüşten geliyorlar. Arabamızı bir yere park etmemiz lazım.
İçeriye girmeyecek miyiz acaba?
İçeri giriliyor mu bilmiyorum. Bak yürüyüş parkı, Polonez Parkı, Parkı.
Parki. <laughs> Şurada. O zaman arabamızı buraya park edeceğiz. E sen başka bir yer dedin. Piknik yeri de var demiştin.
Bura yürüyüş yeri. Yürüyüş parkuru burası. Ee,
Bence biz pikniğimizi başka bir yerde <laughs> yapacağız gibi geliyor bana.
burada olmaz herhalde. Burada bak herkes buraya koymuş arabaları.
Burası çünkü biraz şey gibi. Gezmelik bir yer gibi değil mi?
Hmm.
Ya burada şimdi mangal falan yaparsak Ramazan ayında hoş bir şey olmaz.
Millet arabanın içinde yemeği, yemeğini yiyor.
Değil mi? O yüzden bence biz pikniğimizi başka bir yerde yapalım Özgüç, ne dersin?
Bakalım bir burada yer bulabilecek miyiz arabaya koymaya?
Hep arabalardan sıkıntı. Hep arabalardan sıkıntı. Evet gördüm bak şeyi gördüm.
Evet, oradan başlıyor tur da.
Size tanıtım yapmak için hemen kostüm değişikliği yapıp
Merhaba arkadaşlar. Polonezköy Tabiat Parkı yürüyüş alanına geldik. Şimdi parka giriyoruz.
başlangıç.
Çok güzelmiş değil mi?
Ya evet. Mesela orası nereye gidiyor?
Orada yürüyüş parkuru boyunca evcil hayvanların yerleştirmesi. Orada bir şey değil aşkım. Önce burası, herkes buradan geliyor. Polonezköy Tabiat Parkı'nı okuyalım mı burayı? Kısa tanıtımını gel okuyalım.
bin dokuz yüz doksan beş yılında ilan eden İstanbul'un Beykoz'unda Osmanlı İmparatoru bin sekiz yüz elli altı yılında Kırım Polonya'dan kaçan asker ve toplayıp onların Osmanlı'ya savaş katılımını sağlamıştır.
Kırım Savaşı.
Savaş sonrasında Sultan Abdülhamit şimdiki Polonezköy'ün bulunduğu topraklara yerleşim izni vermiştir. Önceleri Osmanlılarca Adamköy olarak anılan bu Polonya köyü daha sonra Polonezköy Karyesi almış.
Polonez Karyesi.
Devlet burada yaşayan mültecilere bin sekiz yüz doksan dört yılında vatandaşlık belgesi vermiş. bin dokuz yüz yirmi üç yılında köyün adı Polonezköy olmuştur. Tabiat Parkı'nda köy yerleşim alanı dışında geyik ve sülün üretim istasyonları yaklaşık yirmi hektardan sonra çok zengin falan.
Sülün. Çok zengin flora fauna varlığı.
Polonya köyüymüş bu yani burası.
Aynen.
Burada kamp alanı varmış. Yürüyüş, koşu, bisiklet turu, birçok etkinlik yerleşimi, Tabiat Parkı içerisinde beş kilometre koşu ve yürüyüş parkı, seyir kulesi bulunmaktadır.
beş kilometre koşu ve yürüyüş parkuruyla köy yerleşim alanı için birçok pansiyon altta da konaklama hizmeti var.
Hmm. Geyik üretim istasyonu, köy yerleşimi idare binası, yürüyüş parkuru, su üretim istasyonu, gözlem kulesi, günübirlik kullanım alanı. Gözlem kulesi.
Sülün üretim istasyonu varmış. Bak sülün var ya, şöyle kuş, kuş bir tane.
Hmm.
Ben bilmiyordum sülün ne olduğunu. Şu an öğrendim.
Sümüklü böcek falan mı zannettin?
Yok, sülün sürüngen bir şey sandım ama kuşmuş.
Böyle bıldırcın gibi, bülbül gibi bir şey. Ötüyor falan herhalde.
Güzelmiş, beğendim burayı.
Değil mi? Çok güzel.
<laughs> Çağla geliyor aklıma böyle bir şeye güzel deyince Çağla, çünkü her şey güzel değil mi?
Niye?
Güzel ama. Size çekerim, biz birazcık yürüye, yürüyelim değil mi?
Bura bize yakın olsa var ya biz seninle her cumartesi gelirdik değil mi?
Biraz yürüyelim o zaman biz. Arkadaşlar Özkan geyik görmek istiyormuş. <laughs>
Ama bak ne diyor? Yabani hayvan üretme sahasında girilmez.
Ama hiç yabani hayvan göremedik.
Geyik burada aşkım, aşkım demişim. Arkadaşlar burada geyik üretiyorlarmış. Geyik yani besliyorlar, üretiyorlar.
Üretemezler, beslerler.
Yani burada şey yapıyorlar, koruyorlarmış da gözükmüyor ama hiç.
Belki ilerlerde gözükebilir. Değil mi?
Evet görebiliriz belki.
Çok güzel görünüyor. Çok güzel görünüyor. Şimdi sessiz ol. Gözlerini kapatman gerekiyordu.
Sen kapattın mı?
Nasıl bir his? Şimdi gölü.
Tam anlayamadım.
<laughs> Buradan su geliyor da bu su nereden geliyor? Bak böyle devam ediyor. Aslında buraya böyle değişik bir şey yapabilirler değil mi?
Nasıl?
Altına ahşap böyle, ahşap değil ağaç kütüğünden oyuk.
Çok uzun aşkım. Çok uzun değil mi?
Bunu da yapabilirler. Arkadaşlar bakın ağacı gördünüz mü?
İstiyorsun.
Güzel bir ağaç. Şu an tam e, burada şöyle şeyler var, metreler falan yazıyor.
iki bin beş yüz.
Ne kadar yürüdünüz? iki bin beş yüz metre.
Şu an yarısındayız.
Şu an yarısını yürüdük. Bir iki bin beş yüz metremiz daha var. Ama güzel olduğu için yürünüyor bence.
Değer. Arkadaşlar şu an beş bin metre yürüyüp e, diğer başlangıç noktasına geldik. Ama hobbit evler falan varmış dedikleri yer burası değil galiba.
Orayı bulamadık ya.
Burası Doğa Yürüyüş Parkı sanırım. Şu an biz
Burası sadece yürüyüş. Yani beş bin metrelik yürüyüş alanı sadece.
evet.
Piknik yapmak yasak zaten.
Aynen. O yüzden buradan sonra yani geri döneceğiz ve geri döndükten sonra e, şey yapacağız. Adı neydi? Ne yapacağız Özkuş?
O yarı yolda bir tane çıkış noktası yazıyordu ya. Oradan yukarı çıksak belki oralar daha farklıdır. Oradan çıkalım ama oraya daha çok var.
E, oradan sonra nereden?
Yarı yola kadar gideceğiz.
Evet.
Oradan yukarı çıkış kapısı vardı. Oradan çıkacağız bu sefer de.
Neden?
Ya farklı yollardan gidelim, belki orada başka bir şeyler olabilir.
Ama sanmıyorum, bence bu yolda değil o.
Peki.
Elleme.
Ne haber?
Özkan elleme. Elledin mi?
Hayır.
Sonra bizi takip edecek. Ben korkuyorum ya.
Eylem, köpekten korkuyorsun ama köpek almak istiyorsun.
Ama onlar minnak köpek. O zaman biz yürüyüşe devam. Çok yorulduk ya.
Ben yorulmadım.
<laughs>
Ormanda yürümek güzel. Bir tane deneyeyim, geçer misin?
Yok istemiyorum.
Ama sen havada duramıyorsun.
Yo, gayet çekmişti bizim ikimizi.
O zaman ben yanında ben vardım. Ben seni havada tuttum.
Yo.
Zıplayacak mısın?
Yapamayacağım.
Neden?
Bilmiyorum. Bacağım yok.
Bakar mısın?
Arkadaşlar parkur bitmek üzere ama çok yorulduk. Gerçekten yaklaşık kaç saat sürdü Özkan?
üç, iki buçuk, üç saat falan galiba.
İki buçuk üç saat sürdü. O yüzden bence yanınıza sevdiğiniz biriyle gelmeniz gerekiyor. Konuşa konuşa, yoksa bu yol tek başına asla bitmez. Çok yorucu bir yoldu yani.
on kilometre oldu değil mi?
Bayağı. Bazı yerlerde yokuş çıkıyorsunuz, bazı yerlerde düz yol. O yüzden burada da öyle fotoğraf çekim yerleri falan yoktu.
on on beş kilometre arası.
Öyle yani.
Öyle yani derken?
Bye. Dönüş yolu.
Çok yoruldum ben.
Arkadaşlar dönüş yolundayız şu an. Gerçekten çok yoruldum. <laughs> Öldüm yani. Yürümekten beni mahvetti yürümek. Yani çünkü beş bin metre ve e, yokuş çıkıyorsunuz, düz gidiyorsunuz. Yokuş çıkıyorsunuz, düz gidiyorsunuz falan. Yani çok yorucuydu.
Bence orası on bin metreden daha fazla yani.
Değil mi? Daha fazla bence.
on iki bin, on üç bin metre olabilir.
Aynen, bence de öyle. Şimdi işte bir piknik yerine gideceğiz Özkan'la. Bir şeyler almıştık. Onları yapacağız. Onları yiyeceğiz. Çünkü çok acıktık. Ben sabah saat sekizde yediğimle duruyorum bu arada.
Özkan öğlen yedi ama ben işe gittiğim için bugün sekizde yediğimle duruyorum. Şimdi o yüzden yemek vakti.
Ama çok güzel oldu yürüyüş.
Pikniğe gidince size çekerim. Yürüyüş güzel oldu. Aynen açıldık. Orman havası temiz. Güzel oldu. Hem de bayağıdır video çekmiyordum ya, böyle yeşil alanlar falan çekmek güzel oldu. Yine bir piknik vlogu ile karşınızda olacağım. <laughs> Özkan'la beraber tabii ki. Özkan şu an araba kullanıyor dikkatli bir şekilde. Çünkü bu yollar çok virajlı değil mi Özkan?
Evet, orman yolu.
Orman yolu sıkıntı oluyor arkadaşlar. O yüzden. O zaman görüşmek üzere piknikte. Arkadaşlar.
Yükselseydik birazcık daha iyi olacak.
<laughs> Şimdi şeye geldik, ormana geldik ama bizim şeyimiz yok. Yerde de ateş yakmak yasakmış ama Özkan ben yakarım o zamana kadar. Bir şey olmaz, hemen iki dakikada yakarım dedi. Ama yine de korkuyorum yani her an biri gelebilir diye, bizi uyarır diye. Çünkü yani bas bas bağırmışlar.
Çakmak diye.
Çakmak diye araba anahtarını yakıyor.
Anahtar nerede? Şey, çakmak.
Çakmağı şuraya bir yere koydum. Oraya koymuştum. Orada yoksa buraya koydum. Nereye koydum bilmiyorum.
Bilmiyorsan yakamayız.
Hayatım buraya bir yere koydum yani. Ya şuradaydı. Aldım onu getirdim.
Tamam.
Ha? Ne? Şuraya mı oturayım?
He.
Çok soğuk lan.
Sıcak, soğuk işte, yemeğimizi yek gidek.
Şunu tutsana aşkım, bir oturayım ben.
İkimiz de yan yana oturak o zaman. Sırtımızı verelim.
Evet.
Götür birazcık daha.
Tamam yeter bu kadar. Nereye koydum? Çakmağı buraya bir yere koydum.
İşte bura bir yer olmuyor ki, öyle bir yer yok.
Buraya koydum aşkım. Bunun altına koydum sofra bezinin büyük ihtimalle. Evet oturduk ama soğuk hava arkadaşlar. O yüzden e, üstümü sıkı giydim. Çünkü yürüdük ve e, şu an üşüyorum yani. Bayağı birazcık da arabada gelirken uyudum. Çünkü sabah erken kalkmıştım. Saat yedide falan kalktım. Öyle yani. Biz şimdi Özkan'la beraber minnak şeyler yapacağız. İki kişi olduğumuz için böyle bir şey aldık. Kuzu dana kebap. Uzman kasap Migros'tan. Sonra şöyle biber aldık. Dört tane. Sivri biber. Islak mendilimiz. Ayranımız nerede?
Evde.
Ayranımızı versene aşkım.
Montunu çıkarayım ben kapalı.
Ben oturup hareket etmiyorum. Çünkü neden de?
Hı.
Çünkü sıkıntı. Adamlar gelip bizi uyaracak şimdi. Diyecekler ki ateş yakmak yasak abi diyecekler. Ayran aldık Migros'tan. Ve baget aldık. Ben şimdi bu bageti ayarlayayım. Özkan bence önce etlerimizi yiyelim. Şu şey çabuk pişiyor ya, onu yiyelim. Köfteler onu yiyene kadar biz pişer.
Önce
Evet. Köfte dedim ya, kebap. Evet. Şimdi size bir şey göstereceğim. Şundan. Bunu Çağla almış. Yapmamış. Bana verdi. Sen götür dedi. Çünkü o kendini almış. Ama benim makasım yok. Şuradan açılma yeri var. Dur. Çok soğuk arkadaşlar. O kadar soğuk ki size anlatamam. Bunun içine koyacağım. Şöyle bir şey çıktı bundan. Bu çeşnili mangal lezzeti diyor. Çok üşüdün değil mi?
Kağıt kağıt.
Aşkım
Şey yapamadım ki kağıt.
al bu kağıt. Şunu açamadım ya. Soğan almış mıydın evden?
Şu an yoktu.
E neyi de sileceksin?
Ateşte kendi şu an.
Ya aşkım ya. Alsaydık o zaman bir tane. Niye söylemedin Migros'ta?
Aklıma gelmedi. Ateşte ben onu şey yapacağım ki.
Yok muydu soğan, yoksa bilerek mi almadın?
Yoksa baktım şeye.
Senin işin belli olmaz Özkuş. Evet, bunun içini açtım. Böyle bir poşet çıkıyor. Böyle bir poşet. Bunun içine, bunun içindeki tavuğun içindeki her şeyi bunun içine koyacağım şimdi. Birazdan bizi uyarmaya gelecek güvenlikler. Böyle insanlar geldiği zaman Özkan konuşmuyor arkadaşlar. Ben konuşuyorum. Evet arkadaşlar, bunu böyle yaptık. Hava o kadar buz ki. <laughs> Çok buz yani ve çok esiyor burası. Çünkü kenarları kapalı.
Ne yapıyor?
Rüzgardan ateş yanmıyor. O derece düşünün siz. Bir de Özkan rüzgar ateşi dağıtırsa her taraf yanar. Biliyor musun?
Ne?
Rüzgar ateşi dağıtırsa her taraf yanar. Evet arkadaşlar, böyle yaptık. Tamam mı? Şimdi bunun içine bunu dökeceğim.
Dişlerim boşuna durmuyor. Ama tabii. Şu var da. Hı, tamam, bunu hallettik. Şimdi böyle bir... Aşkım şu kağıt var, bu olur mu?
Olur ya, karton marton olur ya.
Al.
Olmaz o.
Bunu bunun içine böyle döktük. Ve çöplerimi kenara bir çöp poşeti ayarladım. Oraya koyuyorum. Çünkü çünkü sonra bunu güzelce ne böyle yediriyorum arkadaşlar. Her tarafına her tarafına değecek şekilde yediriyorum. Bol soslu bir tavuk. Karton bardak var bak şurada. Şu an bana hiç güzel değil vallahi hayatım. Böyle yapıyorum arkadaşlar bunu. Derisini alabilirsiniz hatta tavuğun.
Yanıyor zaten böyle. Yetmiyor.
Hayır, bir tane deri kendiliğinden çıktı. Neyse onu sen orada çıkarırsın o zaman. Ben bunu hiç elimi sürmeyeyim. Şöyle yapacağım. Soslanmış tavuk gibi. Bence ben bu Knorr sosu beğendim, mangal lezzetinde sosu. Gerçekten beğendim arkadaşlar. Bütün hepsine böyle eliniz de bulaşmıyor. O yüzden piknikte bunu tercih edebilirsiniz bence. Çünkü elimiz de bulaşmıyor.
Yanar mı bu bardağı?
Aşkım var ya. Bence biz toplanalım gidelim buradan. Çok üşüyorum ben. Böyle yaptık ve şimdi biraz dinlenmeye başladım. Çok üşüdüm yani.
Lan montunu giy üstüne, üşümemişsin. Üstünden giyerdin mont. Şu montun üstüne.
Üşümedim, yalan mı söylüyorum?
Şu montun üstüne giy nasıl?
Giy montu üstüne, üşümezsin. Aç kollarını.
Kollarımı açsam ne olacak?
Ver.
Ellerime bak, ellerime bak.
Tam üşü ısınacaksın.
Yalan mı söylüyorum ben?
Hı. Üşümezsin böyle lan.
Üşüyorum.
Oha oğlum kaç kat giyindin?
Aha Özkan geliyor adamlar.
Bu da koku, bu da duman yaptı ya.
Geliyor adamlar Özkan.
Sallama.
Vallahi. Abi bir şey yapmıyoruz ya. Özkan duman yaptın her tarafı.
He? Ne yapayım Eylem, duman oldu yani.
Dum- Niye böyle oldu?
Odunlar yaptı. Şeyler. Islak ya ondan herhalde.
E, kömür koysana sen şimdi ona.
Olmaz, kömür söner. Odunlar yanması lazım, odunlarla bak.
Şimdi yangın çıkarsa görürsün o zaman.
Ya yangın niye çıksın Eylem? Odunlar yansın da iki dakika.
Tam daha koyma bir şey.
Hayır şeyler daha şey koymayacağım, bu tellerden koymayacağım. Odun, odun, duman yapmıyor.
Kenarlarını kapattın mı onun?
Kapalı ya. Ateş yanmıyor ki ormana yakılsın.
Belli olmaz vallahi Özkan.
Olur abi işte kışın ormana gelinmiyor ya. Yanmıyor biraz.
Neyse dumanın sıcağında Özkan'ı izliyorum şu an. Ben de yapıyorum normalde, seviyorum da arkadaşlar ama şu an üşüdüğüm için pek fazla bir şey yapamayacağım.
Isınmadım onu giyince montu. Önünü çeksene.
Dumandan ısındım ben.
Yalan söyleme. Önünü çek önünü. Isınıyor tamam mı?
Kaç dakika hazır?
Bir dakika yazar.
Özkan baksana nasıl Özkan bak burada olmaz ya böyle.
Eylem gözünü seveyim bir kere de şey yapmıyor.
Özkan ve ateşi. Ateş top, odun topluyor. Çok seviyor odun toplamayı ya. Bu çocuk odun için yaratılmış. Böyle piknik alanı güzel.